Soruda yapmamız gereken şey belli. Bir kural var arkadaşlar bununla ilgili. Yıldız olduğu zaman şuradaki şu dış açıları, dış diyorum, buradaki köşedeki açıları görüyorsunuz. Bunların toplamları 180 yapacak. Bunun nedenini birazdan açıklayacağım. Öncelikle şuraları bir yazalım. Bakın bunu 12x'e eşitlediyse bal diye açımız varmış. Orası 12x olması için 4x olması lazım. Yani şurası 4x'miş. BCD açısı, BCD açısı o zaman 2x olur. Çünkü 6 tanesi 12 olması için. 4 tanesi 12 ise o zaman burası da 3x olması lazım. 3 tanesi 6x. 3'e böleceğiz değil mi bunu? O zaman ne yapacak burası? 2x artı 3'e bölersek 16 dediniz. Burayı yanlış yapmadık. Tamam. 2'ye bölelim. Bunu da 2'ye bölersek 3x artı 24 yapar. Şimdi bunların hepsini toplayıp ne yapacaktık? 180 eşitleyecektik. Onu da sebebini söyleyeceğim. 4x artı ne diyeceğiz? 2x devam 3x artı 2x artı 16 ve 3x artı 24 olaraktan yazmamız lazım değil mi? 3x artı 24. Evet, eşittir 180 yazdık diyelim. 4x burada, 2x, 6x, 9x, 10, 11x, 14x değil mi? 14x artı neyimiz var? Şurada bir 40'ımız var. Tamam, eşittir 180'den 14x eşittir 140 yapar. Değil mi? Karşıya attık. X buradan 10 yaptı. X 10 ise cevabımıza gelin. FGH. FGH. X yerine 10 yazarsak 20 artı 16'dan ne yaptı bize? 36 diye bir cevap yaptı. Şimdi nedenine gelelim gençler. Şimdi hemen kalemin rengini değiştirip şuraya bakın. Şuradan şöyle bir şu çizgileri çizersem. Şunları şöyle uzattığım zaman uzatamıyoruz ama doğrusal olaraktan uzattığımızı farz edin şöyle. Bakın ben bir tanesini göstereyim. Şimdi 2 için toplamı, bununla bunun toplamı buraya verecek değil mi? Aynı zamanda da bununla da bunun toplamı buraya verecek. Sonuçta bir üçgenin iç açıları yaptık gördüğünüz gibi hepsi birden. O yüzden 180 eşitlememiz gayet de mantıklı oldu. Tamam.
Üçgende açıya devam et gençler. Bakalım. Şekilde ED ile gördüğünüz gibi AB birbirine dikmiş. Tamam. ACB 36. Nerede bu 36? Şurası mı? 36. CAD, CAD şurası kaç vermişim size? 28. Güzel. ABC kaç? ABC kaçmış? 66. Tamam. Gençler buradan sonra ne yapıyoruz? ADE açısını istemişim. ADE şu açıyı istemişim. Şöyle yapalım mı? Şimdi şu üçgenin iç açıları toplamı 90 burası, 66 burası. Ne kaldı buraya? Hani bununla bunu toplamı 90 yapması lazımdı ya. 180 olması için 90 zaten burada. Ne kaldı geriye? 24 mü? Sanki içinizden 34 geçiyordu. Dikkat edin. Tamam, burayı 24 bulduk. Ne yapalım gençler bundan sonra? Bununla bakın hemen kalemimizin rengini değiştirelim. Burada iki iç bir dış yapalım hemen. İki iç bir dış şu mu? Burayla buranın toplamı tamamını verir değil mi? O zaman 28 artı 36 ne yapıyor dediniz? 4 toplarsak 64. Bir saniye, tamamı 64 değil mi? 64 ise 24 buradaysa ne kaldı geriye gençler? Ne kaldı geriye? 24'ünü atarsak 40 kaldı. Doğru mu? Anlaştık mı gençler? Tamam, güzel. Sıradaki sorumuza devam edelim. Sıradaki sorumuzda ise güzel bir özellik varmış. BAE, BAE şurasıyla ne diyor? CAE, CAE şurası açıortaymış. Şimdi bunu iki şekilde yaparız. Bir, uzun yoldan yapalım. Ben büyük üçgende iç açılarını toplarım. Ne yapar? Şunu şunu 68 ile 34'ü topladık. 2, 102 yaptı değil mi? Tamam. 180'den 102'yi çıkartırsak 180'den 102'yi çıkarttık. Ne yaptı? 78 yaptı. Buranın tamamı 78 bulduk. Şimdi bu açıortaysa 30 kaç? 9 değil mi? 39'a şurası da 39 olduğunu unutmayalım. Şurası da 39. Şimdi şu üçgeni görüyoruz. 68 burası, 90 da burası. Diğer tarafa ne kaldığını bulalım beraber. Geriye de ikili bir şey. Ne 2 olur o zaman? 2, 32 desek fazla olur. 22 değil mi? Çünkü 90 yaptığına göre bunu toplamı 90 yapması için 22 kaldı geriye. 39 tamamıydı. Araya kaldı 17 değil mi? Çıkarttık öyle. Cevabımız 17 bulduk. Şimdi gelelim bunun kısa yoluna. Kısa yolu da şu. Açıortayla yükseklik arasında kalan şu açının bir formülü var. O da formülü yazıyorum. Şuraya alfa dersem.
Alfa eşittir. 68 ile 34'ü çıkartıp 2'ye bölüyoruz. 68 eksi 34 bölü 2 yapıyoruz gençler. O da 34 bölü 2'den 17 yapacaktır. Neymiş? Açıortayla yükseklik arasında kalan açının bulunuş formülü bu şekildeymiş. Evet, bu sorumuz da böyleydi. Bir önceki testteki sorularımıza benzer bir soru kalıbından gençler. Tamam. Şuraya ne diyelim? A diyelim. Buraya da A diyelim. Buraya B diyelim. B diyelim. Şurası tam bir doğru açıydı değil mi? Doğru açı toplamı 180'de. Orası 180 derece olması lazım. 30 artı ne diyoruz? 2A artı 2B eşittir 180. Videoyu durdurup A artı B'yi buldunuz siz. Evet, 30'u karşıya attık. 150 mi oldu? 2A artı 2B. 180'den 30'u çıkarttık. 150 dediniz. Ne yaptık? 2'ye mi böldük? A artı B eşittir 75. Tamam. Şurası 75 mi oldu gençler? A artı B ya sonuçta. Peki bir üçgenin iç açıları toplamı 45 burası, 75 burası. Ne yaptı ya? Bir saniye. 45 artı 75 toplarsak 120'ye benziyor. Doğru mu buldum? Evet. Bununla bunun toplamı 120 ise hani 180 olması lazım diye şu 3 iç açının toplamı 120 ise geriye de 60 kaldı değil mi gençler? ACB açısı 60 derece bulmuş olduk. Tamam mı gençler? Tamam. Sak devam. Bakalım neymiş? Şekilde ACB 50. Yarımşım. CAD 30. Nerede bu? CAD. Aha şurası yani. Diyorsunuz ki 30. Tamam. Devam edelim. Ne diyoruz? Şurasına ne deriz? İki iç açının toplamı bir dış açı. Bunu kullanın dedik. Bununla bunun toplamı 80 yaptı. 80, 70 daha 150. Ne kaldı geriye? 30 dediniz. Tamam. ECB. E, BC pardon burada da öyle yazıyormuş. E, B, C ne bulduk gençler? 30 bulduk. Değil mi? Bakın bu tarz sorular sadece üçgende iç açıları toplamı, dış açıları toplamı ve iki iç açının toplamı bir dış açı. İlerleyen sorularımızda, videolarımızda daha farklı özellikler ve daha zor sorularla devam edeceğiz. Sıradaki sorumuza geçelim. Neymiş? Şekilde ED ile bu paralel gördüğünüz sembolü yazmışız zaten. Buraya bakın, EB ile de AD birbiriyle eşitmiş. EB ile AD birbirine eşit. Şimdi geometrinin mantığında şu vardır gençler. İki tane farklı absürt yerlerde böyle eşitlik verildiği zaman geometri sizin bilmeniz gereken şey şöyle. Der ki kardeşim ya bunun ikisinden birine eşit olan bir tane daha doğru var. Onu bulmanız gerekiyor ha. Ya da siz çizeceksiniz. Vardır öyle bir kesin bir doğru. Şimdi bakalım. Z'yi görüyoruz, şurada bir Z var. Şöyle paralellikten dolayı. Şurası zaten 25 dediniz. Bir de 25'i çaktık.
Şimdi ana bir baktık ki 25'e 25. Ha tamam güzel. İkizkenarı hemen yapıştırdık. Bakın bununla bu eşit oldu. Bir baktık ki burası da ikizkenar çıktı. İşte onu yakalamamız gerekiyor. 25, 25, 50 değil mi şurası? Şuraya 50'yi yapıştırdık. Aynı zamanda şurası ikizkenar olduğu için bu açıda 50 dedik. Ve büyük üçgene baktık artık. El burası, 50 de burası. 100. Ne kaldı bize geriye? 80 kaldı arkadaşlar. Tamam. Yani şuradaki şu mantığı unutmayın. Burayla buranın eşitliğini nasıl kullandığımızı unutmayın gençler. Evet, burada ne istemişim? Açıortaylıkları vermişim. ACE açısını istemişim. ACE açısı. Şu açıyı istemişim. Tamam. Peki dur, yanlış sembolle gösterdik değil mi gençler? Çünkü sanki burayla buraya eşit olmuş gibi oldu. Dur, o kalsın. Şimdi hemen şuraya bakalım. Şu açının dediniz ki 75, şuranın, dur orası kalsın. Şurası 40 değil mi gençler? Hani 180 diye. Bakın iki iç bir dış yapacağım. 40 ise bununla bunun toplamı buraya versin diye. Buraya kaç dedik? 35 mi dedik? Tamam. Burası da mı 35? Hani eşit ya. Peki iki iç bir dışa devam. Burayla buranın toplamı burası yapmaz mı gençler? Burası 70 mi? 70. 40 da burası ne yaptı? 110 yaptı. Bakın iki iç bir dışlarla soruyu çok kolay çözebildik. Tamam. Eğer üçgende açılardan gitseydim tek tek bir sürü açı bulacaktım. Zaman yönüyle birazcık sıkıntılarımız olabilirdi. Tamam. Güzel. Sıradaki sorumuz. Bakın burada şöyle bumerang dediğimiz bir şekil var. Biliyoruz ki şu, şu ve şunu üçünün toplamı buraya verecek. Doğru mu? Burası 180 eksi B mi arkadaşlar? Burası 180 eksi A dedik. Burası da 180 eksi D dedik. Şimdi ben bu üçünü toplayayım. 180 eksi A artı 180 eksi B artı 180 eksi ne oldu? D. Bu eşittir. Ne yazacaktık? Bu üçünün toplamı buna eşitti. Eşittir C yazacağız. Doğru mu? Tamam, güzel. Ne yaptı burası? 3 tane 180 540 yaptı değil mi? 540. Şu geri kalanları karşıya atalım. A, B, C, D'yi karşıya atarsam eksi derken karşıya geçince artı olur. Artı A, B, C, şu C yazalım. Sonra da D'yi yazalım. Bu ve hepsinin toplamı eşittir 540. Zaten soruda neydi? Bunu soruyordu. Tamam.
Evet, bu soruya gelince gençler, bu soruda milletinden aldığım genelde bilgimiz şu. Kolejde ve kursta, okulda aldıklarım geri dönütlere göre şöyle bir şey söyleyeyim. Hocam bu soruda sorularda sayıları yanlış mı verdiniz? Niye? İç açıları 3, 4 ve 6 ise adam gidiyor doğru olaraktan hemen bir üçgen çizeyim de size ne demek istediğimi anlatayım. Şöyle bir üçgen çizeyim gençler size. Evet, ne yapıyoruz? O tam yukarıya taşıdı. O kadar olmasın. Aşağıya çizelim biz bunu. Şöyle şöyle. Şöyle olsun. Evet, çizebildim bakalım. Çizdi, güzel. Şimdi gençler kalemimizin rengini değiştirip hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi diyor ki hocam diyor bakın ben de diyor sizin yaptığınızı yapayım. Mesela şu açıya 3x yazayım diyor. Şuraya da 4x yazayım diyor. Şuraya da 6x yazayım diyor. Tamam mı? Şimdi öğrencilerin genelde yaptığı hata şu oluyor. Başka soru için belki de doğru olur da ama geri dönütlerden aldığım şey. Hocam bunları topluyorum diyor. 6, 4 daha 10, 3 daha 13x. 13x eşittir 180. Hani üçgenin iç açıları toplamı 180 ya. X buradan 180 bölü 13 ki çok gıcık bir değer değil mi gençler? Zaten bu buradan yapılmaz. Kolay kolay yapılmaz, tamam mı? Yani yaparsınız da oho denecek bir süre. Böyle yapmıyoruz. Dış açıları hangi sayılarla orantılı ya? Hocam ben buradan iç açıları bulup dış açıya geçsem inanın ki hangi sayılarla orantılı olduğunu görmeniz çok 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 zor olacak. Biz ne yapıyoruz şimdi o zaman? Şöyle yapıyoruz. Kalemimizin rengini değiştiriyoruz öncelikle. Asıl yapmamız gereken bilgilere gelince. Gençler şunları şöyle uzatıp ne yapıyoruz biliyor musunuz? İki iç açının toplam bir dış açı. Bakın 6x, 4x ne yaptı? Şurası 10x yaptı. Doğru mu? 2 iç bir dış 3x, 4x şuraya verdi dediniz 7x. Peki aynı mantık burası ne? Bununla bunun toplamı hani kendisine komşu olmayan 6x, 3x daha burası da 9x yaptı. Sırasıyla hangi sayılarla orantılıydı? Evet, 3x'in yanındaki açımız 10x yani 10 ile 4x'in hani 4x'in yanındaki 9x ve 6x'in yanındaki de 7x. Yani 10, 9 ve 7 ile doğru orantılıymış. Ha, bu arada orantı derken ne diyorduk? Kastettiğimiz şey doğru orantıdan kastediyorduk. Anlaştık mı gençler? Tamam, bu güzel bir soruydu. Biraz da bazı kişiler için de tuzak bir soruydu. Devam edelim o zaman. Bir ABC üçgenin iç açıları sırasıyla x, y, z, t'ymiş. Tamam, iç açıları toplam 180'di zaten. Demişim ki x artı y büyüktür z olduğuna göre demişim z'nin en büyük değeri, en büyük tam sayı değeri. Şimdi gençler bakın burayı bir açı, burayı da bir açı gibi düşünürsek bu 90'a 90 eşit gibi düşünsek 90'a 90 yapacak, doğru mu? Yani Şey olaraktan farz ettiğim zaman eşitlik, büyüklük olaraktan değerlendirmeyelim. Çünkü şimdi diyeceğim ki x artı y daha büyük olduğuna göre o zaman bunu büyütmem lazım. Yani 91 olur, 92 olur, tam sayıydı bu arada. 93 diye gider. Tabii böyle giderse bu da 89, 88 çünkü azalacak. Çünkü bu artıyorsa bu da azalacak. 87 diye azalmaya devam ediyor. Z'nin en büyük tam sayı değeri. Gördüğünüz gibi Z burasıydı. Burası 89 oluyormuş en büyük. Yani bu soruda yorum yapıp işlemimize devam edeceğiz. Ne dedik? İki tane farklı açı var gibi düşünürsek dedik. Şununla şu. 90'a 90 olsun bari dedik. Ama eşi büyüktür diyor. Biz de onu büyütmeye başlıyoruz. 91 olsa 89, işte 92. Tabii bu 91 dediğim x artı y'nin değeri. Anlaştık mı gençler? En büyük değerini 89 olarak bulmuş olduk. Evet, bu soruya geçince gençler bir şey söyleyeyim de gülmeyin ama. Şimdi az önce ben normalde bu soruyu çözdüm. Uzunca çözdüm. Bir baktım ki neyi yapmışım, yapmayı unutmuşum. Kaydı. Şimdi sıfırdan geri başladık. Tamam. Gülmeyin ama tamam. Evet. Hadi bakalım başlayalım yeniden o zaman. Sıkıntı yok. Bir tane ABC üçgenimiz varmış. Hemen yazalım ABC üçgenimizi. Yazmışım zaten gördüğünüz gibi. ABC üçgeni çizdik. Buradan A açısını ve B açısını dediniz ki hocam birazcık oynadı, düzeltelim. Tamam, düzelttik. B açısı ve C açısı tamam. Şu açıya X dedik, şu açıya da Y dedik, şu açıya da Z dedik. Sırasıyla demiş. Tamam, sıkıntı yok. Ve X, Y, Z'den büyükmüş. O da dursun. A açısını alabileceği en büyük dış açı şurası. Bu arada kaydımızı bu sefer başlatmış mıyız? Ona da bakalım. Evet, kaydımızı başlatmışız. Az önceki gibi tuzağa düşmeyelim. Evet. Şu açıyı istemişim sizden. Bu açının ne olmasını istiyormuşum? Alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi gençler evet soru geliyor. Burası en büyük olabilmesi için şu açı nasıl olması lazım? Küçük mü? Oo tamam. X küçük bir değer olacak. Tamam. Unutmayalım. Bu dursun cepte. Şimdi x'in küçük olduğunu unutmayalım. Şuradan verilerimize başlayalım. X, Y, Z neymiş arkadaşlar? Şuraya yazalım. X büyüktür Y, o da büyüktür Z. Şimdi x'i küçük vereceğiz. Sakın şöyle bir şey diyeyim. Hocam ben x'i küçük olaraktan tam sayı var ya bu arada. Bir veririm diyemezsiniz. Niye? Ya arkadaşlar buraya verirseniz buralara ne vereceksiniz? Toplamlar 180 olacak. Buralara büyük değer vereceksiniz. Bu şartı bile sağlamaz. Anlaştık mı? O zaman bu biri geçtik. Şimdi ne diyelim biliyor musunuz? Bakın şöyle yapalım. Eşit olsaydı. Tamam mı? O zaman 60, 60, 60 olurdu değil mi? Ama bu kurala uymuyor değil mi? Yani çünkü bunlar büyük değil. O zaman bunu büyütelim. Ama az az büyütelim. 61 olsun. Buraya 60 yapalım. Buraya da 59 yaptık.
Bakın gördüğünüz gibi x'i azıcık büyüttüm. Aslında çaktırmayın. Şu anda buldum bile. X'in alabileceği en küçük değeri buldum bile. Tamam mı? Yani burası 61. Hocam başka olmaz mı ki? 62 verirsem burası 60 alayım ya da 58 alayım. Başka varyasyonlar da yapabiliyorsanız onları da. Mesela 63 alayım. 60 alayım. 57. Ha hocam şurası farklı varyasyonlarda olur. Değil mi? Yani 60, mesela 61. Şuraya da ona göre değerler alabilirsiniz. Beni oralar ilgilendirmiyor. Büyüklük küçüklük sıralamasına göre şurası. Bakın gördüğünüz gibi x'in değerleri 61 ile başlıyor. 62, 63, 64 diye yukarıya doğru gidiyor mu? Gidiyor. Bu değerler arasında x'in en küçük değeri 61. Anlaştık mı? Tamam. Burası 61 olursa en büyük, yana en büyük oluyordu. O zaman ne olur? 180'den 61'i çıkartırsak aklımdan 129 geçiyordu, çaktırmayın. 119 olur değil mi gençler? 180'den 61'i çıkartırsak 119 oldu. Çünkü buranın büyük olması için buranın küçük olması gerekiyordu. Buranın da alabileceği en küçük değer 61 bulduk. Anlaştık mı gençler? Bu videoyu da iki defa çözmüş olduk. Devam edelim sıradaki sorularımıza. Evet, biraz uzun bir sorumuza geldik. O noktasında bulunan Kübra şu. Her seferinde doğrusal olarak ilerlemektedir. Yani yamuk yamuk gitmiyoruz arkadaşlar. Doğrusal olarak kuzey ile 35 derece açı yapacak şekilde. Şimdi şöyle bir şeyden başlayalım. Şuradan başlamış olsun. O noktası bizim için burası olsun. Kuzeyimiz neydi? Yukarı taraf. Yukarıyla 35 derecelik açı yapıyormuş. Peki 35 derece sağ tarafa mı sol tarafa mı? Ona bakalım. Kuzeydoğu. Yani şu ikisinin arasında gidecekmişiz. Tamam, şöyle gidiyoruz. Şöyle bir doğru çizdik. Şurası neymiş? 35 dereceymiş. Geldik buraya. Tamam. Neymiş? Kuzeydoğu yönünde belli bir mesafe ilerliyor. Belli bir mesafe ilerliyor. Daha sonra batı ile, batı şu tarafta, şekile bakarsak batı bu tarafımız. Batı ile arasında 25 derece. Şimdi bunun açı 25 derece olan ya böyle olur ya da yukarıya doğru olacak. Ne diyor? Kuzey batı yönünde demişim arkadaşlar. Yukarıya doğru gidecekmişiz o zaman. Kuzey batı yukarıya doğru. Ne kadar gideceğime gelince soruyu okursak söylüyor. Aynı mesafe. Çok güzel oldu. Şurası burayla burası birbirine eşitmiş. Tamam. Kübra geri. Kübra'ydı bu ilerleyen kişi. Buradan nereye dönmesini istiyoruz artık? Kalemimizin rengini değiştirirsek nereye dönmesini istiyoruz? Buradan başlangıç noktasına geri ilerlemesini istiyoruz. Diyoruz ki güneyde pozitif yönde kaç derecelik açı yaparak ilerlemesi gerekir diye bir soru sormuşuz. Tamam, diğerlerini yazalım. Şuraya 25'i yazmayı unutmuştuk. Çünkü 25 derecelik açıyı yaparak ilerliyordu. Gençler burası 90 derece olduğunu zaten biliyoruz. Şurası 90 derece.
Peki burası 90 derece ise buraya kaç kaldı dedik. Toplamı 90, 180 yapsın diye 90'ın burası ise 35 ise 55 kaldı. Bakın burada bir ikizkenar var. 80 olduğuna göre şu açımız 80 olduğuna göre 180'den 80'i çıkartırsak geriye 100 kaldı diyoruz. Ve bu açılar 50'ye, buranın komplesi de 50 olacak. Olması için de 15 kaldı diyoruz. Buraya kadar var mı sıkıntı? Şimdi Kübra buradan, şimdi güney çizgimizi çizelim şöyle bir şey. Biraz daha dik olduğunu farz edin o. Bu aradaki açının kaç derece olduğunu istiyor. Yani güneyle gördüğünüz gibi şöyle bir açı yaparak ilerlememiz lazım. Bu açının kaç oldu? Bakın şurada bir Z var değil mi? Şurada şöyle. Çünkü bu doğruyla bu doğru aynı doğrudur. Çünkü güney doğrusu, kuzey doğrusu aynı doğru. Paraleldir bunlar birbirine. O zaman 15 ise şu açımız 15 derece. Yani Kübra güney ile pozitif yönde 15 derece yapacak şekilde ilerlemesi gerekiyormuş ki geri aynı yerine dönsün gençler.